yirmili yaşlara kadar bir mahallede büyüyen ve birbirlerine delicesine aşık iki gencin ibretlik aşkı. Vatana olan borcunu vermek için askere giden Yaman kahraman. Onu ölene kadar seveceğini söyleyen Seher Cömert. İşte tüm hikaye burada başlıyor. Yaman askere gidince Seher'in babası kumarda tüm servetini kaybeder ve yalnız bir çıkış yolu kalır, o da kızı Seher'i kumarda kaybettiği kırklı yaşlardaki Aslan Bey'le evlendirmek. Babası Seher'e tüm olanları anlatır, ama Seher başta kabul etmese de, babası için kabul etmek zorunda kalır. Aşk, tutku ve dram yüklü esrarengiz bir yapım. Zalim Sevda yakında sizlerle.